Gençler bugün ne var? Bugün Fiddle 3 125 var. Ben bunu daha önce tanıtım videosunu çekmiştim zaten Tezak Motor'da. Tezak Motor'da gördüğünüz gibi şimdi çalışan vaziyette bir tane buldum. Bunun son süratini merak eden vardı, nasıl gittiğini de. Dedim size onu bir göstereyim. Hazır çalışır vaziyette plakalı olan bir tane olduğu için şuna bir binelim. Şuradan ben bir çevre yoluna çıkayım bakalım ne kadar gidiyor. Ben de göreyim, ben de merak ediyordum. Yani iyi gittiğini biliyorum. Yani sahipleriyle konuşuyorum. İndirelim şunu. Evet. Şöyle sahipleriyle konuşuyorum dedim. İyi gittiğini biliyorum. Tam şehir içi scooter'ı. Yani senelerdir satılır Türkiye'de kendisi. Şimdi teknik özelliklerine girmeyeceğim. Bunu zaten incelemiştim, anlatmıştım. Bakın sağ üstte linki var. Bu ayağımın altındaki ne? Bir kuşların yem kutusu mu acaba? Herhalde öyle tahmin ediyorum. Kusura bakmayın, bu da videoya girmiş oldu. Ha, ne diyordum? Ay kafa dağıldı. Sağ üstte linki var dedim değil mi? Yani bunun tanıtım videosunu oradan seyredebilirsiniz. Ben sadece bir süratini görmek istiyorum. Bak hiç bakmadım daha bu. Disk freni değil mi? Tabii ki disk freni. Bunun arkası da disk. Önde disk, arkada disk. ABS yoktur ama. Neyse, teknik özelliklerine girmeyeceğim. Sadece şöyle bir çıkalım, bir kaçla gittiğine bir bakacağım. Merak ediyorum Fiddle'ı. İşte. Bunun arkada bir de çantası var. Biraz önce kamerada görmüşsünüzdür. Ha, bilmeyenler için söyleyeyim, hani arka çanta top case şey yapabilir. Rüzgarlı havada özellikle böyle yalpalama yaptırabilir motora. Bir yandan da kusura bakmayın, şey yaptım, daha ilk kez biniyorum. Bir iki dakika böyle elim alışsın diye de bakıyorum aynalarına, frenine, gazına falan. O da size denk geldi. Şu camı da indireyim. Antalya yine sıcak. Şimdi buna bakın, böyle yuvarlak ayna takmışlar Fiddle'a. Muhtemelen bunu göstermişimdir zaten size de. Tabii görüş yüzeyleri, aynanın yüzeyi biraz ufak. Ufak olduğu için de daha, yani ben daha büyük aynaları seviyorum. Şöyle azıcık daha büyük olsaydı yüzeyleri daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bir yandan da burada bir yol yapımı gibi bir şeyler var. Şimdi merak ettim, acaba kombine mi diye. Ya hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Özelliklerini de böyle kombine gibi bir hali var. Arkayı sıkınca bayağı bir kuvvetli tutuyor. Şuradan çevre yoluna çıkalım. Bir bakalım Fiddle kaçtan gidiyormuş.
Bu siyah rengini de beğeniyorum Fiddle'ın. Bu mat parlak siyah karışımı olan. Yani gövdesinin bir kısmı mat siyah, bir kısmı parlak siyah. Biraz önce kamerada gördünüz zaten. Bunun için özellikle istek geliyordu abi. Bu Fiddle'ı kullansana neyle gidiyor diye. Şimdi Fiddle senelerdir Türkiye'de satılıyor zaten de. Eskiden Fiddle 2 vardı. 125'lik. Bir de Fiddle 3 vardı 200'lük. Yani bu SYM'nin bu meşhur 169 cc bir motoru var ya. 170 tam 200 olmayan yani. O motoru kullanıyorlardı herhalde bunda da. Sonra son bir iki senedir Fiddle 2 kayboldu. Fiddle 3 geldi yerine. Bak sürati de bu arada daha hiç yarım gaz bile değil. Mesela 60'ta gidiyor. Şimdi birazdan göreceğiz bakalım kaçta gittiğini. Yani Fiddle 3'e döndü. Fiddle 3 125 oldu. Vay, frenleri çok kuvvetli ya. Kesin kombine havası var bu frende. Ya kusuruma bakmayın. Dedim ya öyle paldır küldür önüme çıktı. Vizörümü de kapatayım. Rüzgar yemeye başlayacağız şimdi. O yüzden tam hatırlamıyorum. Evet, kombinedir. Muhtemelen kombinedir. Sürat 80 şu anda. Yani o 80'e çıkarken de hiç sıkıntı da çekmiyor yani. Gayet rahat geldi bu sürate. Bak görüyor musunuz 80'i? Neyse yol biraz şöyle açılsın, biraz daha basayım bakayım kaçta gidecek. Daha önce hiç top speed videosu çekmemiştim. Bu herhalde ilk olacak gibi geliyor. Neyse şu sol şeride bir geçeyim bakayım ben. Açayım gazı. Bak 80'den sonra tork da var yani. Daha hala hızlanıyor. 90. 100'e geldi. 100'ü de geçti. 100 yaklaşık 110'a geldi. Ve yani şu anda bayağı da karşıdan gelen rüzgar var. Bak şimdi U dönüşü yapayım. Tam ters istikamette giderken daha rahat gidecektir yani. Yani 110'a yaklaşıyor sürat şu anda. Görüyorsunuz değil mi kamerada? Ben görmüyorum ama yani yola bakmaktan kameraya bakamıyorum. Siz inşallah görüyorsunuzdur. Yani gidiş falan süper ya. Bu biliyorsunuz hava soğutmalı bir motor. O soru da geliyor bana çok işte. Abi uzun yola gidilir mi? Gidilir tabii, niye gidilmesin ya? Yani zaten bana soracak olursanız hani scooter'ın seyir sürati 90-100, yani en güvenli seyir süratleri ki o süratlere rahatlıkla gidiyor. Bugün de şöyle gönül rahatlığıyla bir basamadım çünkü trafik yoğun şimdi bu yolda.
Neyse şu ileriden bir U dönüşü yapacağım. Bak torku da güzel ya. 80'le giderken mesela gazı açıyorsun, çok rahat hızlanıyor tekrar. Bayağı bir hız kazanıyor. Torku da güzel. Beğendim. Bir yandan da önüme dikkat ediyorum çünkü çok yayalı araçlı aktif bir yol haline gelmiş burası. Neyse ileriki kavşaktan ben bir U dönüşü yapayım. Yine biraz daha açayım gazı. Tabii benim S3'ten sonra önde cam olmadığı için ve anormal bir rüzgar yiyorum. Yok abi yani gidişi falan çok güzel. Bu 125 cc bir motor sonuçta. Hoşuma gitti. İnşallah o rüzgar sesi de mikrofona gelmiyordur. Çünkü direkt üzerimde o rüzgar. Ha, benim sola geçmem gerekiyor değil mi? Şuradan sinyal vereyim. Bu kavşakta şöyle ileride göbek var. O göbekten döneceğiz. Frenleri çok güzel. Çok. Yani aşırı beğendim. Çok güven veren ve zımba gibi tutan frenler var. İşte ön arka disk olmasının, ya öyle diyorum da ben bir daha neyse bakarım. Yok ya diskti ya. Yani bu hatırlıyorum. Fiddle'ın diğer 125'liklere göre en büyük farklarından bir tanesi disk fren olması. Ha, şu rüzgarı şimdi karşımdan yemeyeceğim çok fazla. Şuradan kavşağa bakalım. Güzel. Haydi koçum yürü. Şimdi deneyelim bakalım süratini. Tekrardan. Bak yine 80 oldu. Nereye gelmişiz? 100'e gelmişiz. Yine önüm tıkandı. Yo yani 125 cc bir motora göre gidişi güzel. Çok güzel. Ben tabii ön rüzgar camı sevdalısı bir adamım. Ona alıştım. Dedim ya yani bu yediğin rüzgar çok böyle vücudunda direnç yaratıyor. Seni sürekli geriye ittiriyor. O rüzgarı yemesen çok daha rahat gidersin. Evet yine açamadım gazı, önüm yine dolu. Ama 110'u gördük değil mi biraz önce? Tabii gördük. Tekrar geçeyim bakayım sol şeride. Şöyle biraz da kapanalım. <laughs> Motor daha gidecek, gitmek istiyor ama önüm tıkalı. Yani dedim ya bununla 90-100 kilometre seyir sürati çok rahat. Çok rahat yani. Şimdi bir şurada boşluk buldum. Biraz daha gazlayayım bakayım.
Nereye gidiyor? 110'a doğru tekrar gidiyor. Bak hayatta yapmadığım işler bunlar var ya, bu top speed videoları. 110. Ya tabii hani 110'la giderken artık evet 110 yani 110'un üstüne ancak yokuş aşağı falan 120 görür. Tabi bu sefer böyle ufak kasalı, ufak lastikli bir motorda da tabii 110-120 gibi süratler artık güvenliği elden bıraktığınız süratler, onu da söyleyeyim. Hani motor hem sana rüzgardan dolayı mukavemet gösteriyor, hem kontrol senden çıkıyor. Yani beni çok rahat ettirmeyen süratler bunlar, açık söyleyeyim. Hani büyük motor olsa git mesela benimkinde S3 Advance'le git ya, 120 ile değil ama mesela bu daha hafif bir motor. Kasası daha ufak, lastikleri ufak. Ya bu söylediklerimi hani zaten motosiklet kullananlar biliyorlar. Motosikleti bilenler zaten bu söylediklerimi biliyor. Ben yeni başlayacaklar için, çünkü bu soru bana geliyor sürekli. Abi işte başlangıç motor olur mu? Bak Fiddle olur. Fiddle çok güzel bir başlangıç motoru olur. Şehir içinde de olur. Böyle çok anormal uzun olmayan mesafeler, uzun yola da gidersin. Git yani bununla çık 300 kilometre, 400 kilometre git, gidersin yani bir günde. Şimdi selesi de mesela o kadar sert değil. Selesi de fena değil yani. Öyle çok yumuşak değil ama çok da sert değil. Rahatsız edici ve ergonomisi güzel. Bakın gençler, aklınızda bulunsun. Şöyle yol ağızlarına, çıkışlara falan yaklaşırken bu solunuzda araba varsa bunlara muhakkak dikkat edin. Son anda çıkmaya karar verirler. Bak sağımdan da araba geliyor. Şu mesela orta şeritten sağ şeride geçti. Bunlara hep dikkatli olun. Girmeyin yani. Çıkışa denk gelirseniz bunların yanına girmeyin. Yine bir yol yapımı mı? Yok, yol yapımı değil. Bir suyla ilgili. Suyu kesiyorlar. Birinin suyunu kesiyorlar. Evet. Evet gençler. SYM Fiddle'ın 110 kilometre, yani düz yolda 110 kilometre sürate çıktığını da böylece tescillemiş olduk. Ama dedim ya, yalnız frenleri çok hoşuma gitti. Vallahi öyle bir zımba gibi duruyor ki frenler. Şu vizörümün camını da bir açayım bakayım. Evet. Yoksa durduk ter basacak. Dedim ya, frenlerine bayıldım ya. Çok güzel tutuyor yani, çok güven veriyor. İşte ön arka disk fren olmasının ve ki arka, hatırlıyorum arka diski de öyle ufak bir disk değil. Yani <clears throat> hali vakti yerinde büyüklükte bir disk. O yüzden de zımba gibi duruyor. Sinyal vermiş miydim ben? Şimdi sinyalimi de vereyim. Bak bunda da çık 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 uyarı sesi var. Hangisinde vardı SYM'nin? Orbit'te de vardı galiba bu ses, hatırlıyorum. O da böyle uyarıyordu.
Demek ki SYM'nin ortak özelliği. Abiler bir durun bakalım siz. İnsanlarda kırmızı gördükten sonra sürekli geçme eğilimi var. Bu eğilim Antalya'da da var. Yani yok mu, var işte. Bunun uzunu falan yanmıyor değil mi? Yok, yanmıyormuş. Evet. Evet gençler. Bu seferki videoyu tezek motora geri varmadan kapatayım. Amacım şöyle bir tur atmak, gücünü görmekti. Gayet de iyi. Düz yol, bol rüzgarlı havada, düz yolda işte 110 km sürate ulaştığını da gördük. Bugünlük de bu kadardı. Gençler kendinize iyi bakın. Mikrofona da bol bol rüzgar sesi geliyordur muhtemelen. Videoyu tezak motora varmadan önce kapatayım. Bir yandan da yola dikkat ediyorum. Parmağımı da şu elimi de kurtarayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.